Ünlü oyuncu Canan Ergüder son sağlık durumu hakkında bilgi verdi ve sosyal medya hesabından son halini paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Canan Ergüder son sağlık durumunu açıkladı. Zor bir süreçti. Meme kanseriyle mücadele eden Ergüder, geçirdiği sıkıntılı günlerle ilgili konuştu. Muhabirlerin sorularını yanıtlayan ünlü oyuncu, "İyiyim, gayet iyiyim. Toparlıyorum. Zor bir süreçti. En azından dış tedaviye yönelik tedavim bitmek üzere. Kemoterapi bitti, radyoterapi kaldı." diyerek, yaşadığı süreci anlattı. Son olarak sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan ünlü oyuncu Canan Ergüder şu notu düştü: "İçimde yaşayan bir çocuk var adlı çalışma" dedi ve son halinin fotoğrafını paylaştı. Ünlü oyuncumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Setlere geri döneceğinin de müjdesini veren ünlü oyuncu projeler gelirse yeni projelerde de olacağının müjdesini verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.